Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selam. Mart ayında sıra geldi terazilere. Terazi burçları için özellikle Venüs Koç ve Merkür Koç aktivasyonundan ve 29 Mart'taki Güneş tutulmasından kaynaklı önemli bir döngü. Artık Koç terazi tutulmalarındaki son dalgayı karşılıyor olacaksınız. Özellikle ilişkilerle alakalı olarak. Şimdi baştan başlayalım. 28 Şubat'ta bir yeni ay söz konusu. Sağlık hastalık noktasında eğer süregiden bir rahatsızlığınız varsa bunun tekrar nüksetmesi ya da bir şeyin ortaya çıkması, çalışanlarla ilgili konu, birlikte çalıştığınız kişilerle alakalı durumlar, günlük akıştaki değişimler, sizin alacak olduğunuz kararla bağlantılı değişimler, iş yeriyle alakalı durumları gündeme getirecektir. Eğer bir evcil hayvanınız varsa bunlarla ilgili bir mevzu gündeme gelir ya da bir evcil hayvan sahibi olabilirsiniz. Bununla birlikte hemen akabinde 1-2 Mart'ta Venüs Koç durağan pozisyonda olacak. İlişkilerle ilgili, ortaklıklarla ilgili, para pul alışverişine ilgili herhangi önemli bir işlem yapmayınız. 15 Nisan'a kadar Venüs Koç'un geri hareketi devam edecek. Burada alacağınız kararlar, toplayacağınız gündem maddeleri, bilgi falan neyse 15 Nisan itibariyle aksiyon almaya uygun. Bu vakte kadar bekleyin, görün, gözlemleyin neler oluyor, neler bitiyor. Dediğim gibi harekete geçme zamanı 15 Nisan. 14-15 Mart'ta yine Merkür Koç durağan pozisyonda, yine ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler, bunlarla ilgili konular neyse yine kararlar almayın, yine aksiyon almayın, durum bekleyin. Yine 14-15 Nisan'ı bekleyin lütfen. 14 Mart'ta zaten bir tutulma var. Nerede? Özellikle sizin sağlıkla ilgili, hastalıkla ilgili gündem maddenizi içerebilecek bir tutulma aksiyonu. Sindirim sistemiyle ilgili sorunlar olabilir, ikili organlarla ilgili sorunlar olabilir, uyku düzensizliği yaratabilir. Bazı geçmişten gelen durumları, ilişkileri gündeminize getirebilir. Bazı husumetli durumları gündeminize getirebilir. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. İşte rüyalarda bir artış olur, sezgisellikte bir artış olur.
Hemen akabinde 29 Mart'taki güneş tutulması yine ilişkiler, ortaklıklar, birlikte alınacak kararlar, ilişkilerdeki evlilikler, belki evliliğe gidecek yol şeklinde kendisini gösterecektir. Biriyle tanışabilirsiniz, ilişkinin adını koymak isteyebilirsiniz. Bununla ilgili yine aksiyon alabilmek için, daha sağlıklı hareket edebilmek için 15 Nisan'ı bekleyin lütfen. 15 Nisan itibariyle çünkü Venüs ve Merkür ileri harekete geçiyor olacak. İşte tutulmaların etkisini biz bir hazmetmiş olacağız, uyumlanmış olacağız bu sürece. Çünkü şöyle 14 Mart'ta bir Başak tutulması var. İşte 29 Mart'ta sizin karşıt burcunuzda bir Güneş tutulması var ve aynı zamanda 23 Mart'ta da Satürn Titan tutulması var. Bu kadar tutulma yoğunluğunda ani, fevri ya da düşüncesizce kararlar almak, o yoğun gelen baskıyla yanlışa düşmek çok kolay. Dolayısıyla ortalık biraz sakinledikten sonra harekete geçmek, zaten retrolar ancak kendisini toparlayacaktır. 15 Nisan daha güzel. Mars Yengeç retrosu bitti. Bu güzel haber. İleri hareketinde tabii ki Mars Yengeç retrosunda olduğu kadar zorlanmayacağız ama Mars Yengeç bizim sevmediğimiz bir pozisyon. Zararlı bir pozisyon. İleri hareketinde de tabii ki etkisini göreceksiniz. Özellikle kariyer planlamasında, işte işçi işveren ilişkilerinde ve bununla bağlantılı alacağınız kadersel kararlar bu tutulmalarda etkili olacak. Aksiyon almak noktasında yine biraz bekleyin, 15 Nisan'ı bekleyin. Çünkü fevri, düşüncesizce ya da risk, kolay risk alınabilir bir durumdasınız. Yanlışa düşmemek için en güzeli o tarihleri beklemek olacaktır. Tutulmalar beklediğinizden daha güzel, hayrıyla ve uğruyla gelsin. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.